Evet arkadaşlar, test 3 birinci sorumuza bakalım. Diyor ki bitkilere ait aşağıda verilen özelliklerden hangisi nemli ortama uyum sağlamış bitkilerin özelliği olamaz? Kalın bir kütikula tabakasına sahip olma, kök ozmotik basıncının toprak ozmotik basıncından fazla olması, geniş ayalı ve çok sayıda yaprağa sahip olma, kökteki emici tüy sayısının az olması, derine inmeyen saçak köklere sahip olma. Şimdi nemli ortama uyum sağlamışsa bir bitki, o zaman bu gayet sulak bir alanda yetişiyordur. Hani su sıkıntısı yok. Su sıkıntısı olmadığı için bir kere derine inmeyen saçak köklere sahip olur. Çünkü kazık kök neden vardır? Hani derinlerden su bulabilmek için vardır. O yüzden bu zaten sulak bir yerde bulunduğu için derine inmeyen kökleri bulunur. Kökteki emici tüy sayısı azdır. Evet, çünkü zaten toprakta yeterince su var. O yüzden su çekmesinde herhangi bir sıkıntı olmaz. Geniş ayalı ve çok sayıda yaprağa sahip olma. Yapraklardan biliyorsunuz terleme gerçekleşiyor. Zaten sulak alanda yaşadığı için geniş ayalı bir yaprağı bulunabilir arkadaşlar. Çok sayıda yaprağa sahip olabilir. Doğrudur. Kök ozmotik basıncının toprak ozmotik basıncından fazla olması. Hani ilk başta şey düşünebilirsiniz. Kökteki işte toprakta zaten hani su fazla ya, hani kök ozmotik basıncı acaba daha mı düşük olur diye düşünebilirsiniz ama şöyle, bir bitkinin yaşadığı ortam ne olursa olsun kökündeki ozmotik basınç, yani su ihtiyacı topraktaki ozmotik basınçtan her zaman daha fazladır. O yüzden doğrudur. Kalın bir kütikula tabakasına sahip olma. Kütikula yaprağın yüzeyinde bulunan bir tabakadır arkadaşlar. Terlemeyi engeller. İşte aşırı sıcak ortamlarda yaşayan bitkilerde bulunur. Kalın kütikula tabakasına sahip olmaz nemli ortam bitkileri. Onlar da aksine incedir ki hani terleme gerçekleşsin. Zaten yeterince su alıyorlar. O yüzden cevabımız A şıkkı olacak. İkinci sorumuzda diyor ki bitkiyi toprağa bağlayan kök 4 farklı bölgeden oluşur. Aşağıdaki şekilde bu 4 bölge numaralandırılarak gösterilmiştir. Buna göre kök yapısında numaralandırılmış bölgelerle ilgili verilen aşağıdaki ifadelerden hangisi söylenemez? Bakalım. Arkadaşlar önce bölgelerimizi bir isimlendirelim. Bakın şu uç bölgesi kaliptra bölgesidir. Kökü korur, kök ucunu. Kök ucunda primer meristem hücreleri bulunur. Hani kökün uzamasını sağlayan. Dolayısıyla onu korur. 2 numaralı bölge büyüme bölgesidir. Burada yine sürekli bir bölünme olayı gerçekleşerek büyüme gerçekleşir. 3 numarada. 2 numaralı bölge uzama bölgesidir. Buradaki hücreler boyuna uzayarak kökün uzamasını sağlıyor. 1 numaralı bölgede olgunlaşma. Artık burası daha yaşlıdır diğerlerine göre. Olgunlaşma bölgesi. Burada da kök emici tüyler bulunur. Diyor ki 4 numaralı bölge bölünme özelliğine sahip meristem hücrelerini koruyan kaliptradır. Evet, temel görevi budur. Doğru.
3 numaralı bölgede yeni kök hücreleri ve kaliptra hücreleri üretilir. Evet, büyüme bölgesi arkadaşlar hem yeni kök hücrelerini üretiyor hem de koruyuculuk sağlaması açısından kaliptra hücrelerini üretiyor. Doğru. 2 numaralı bölgede bulunan hücreler hızla dikey yönde büyüyerek kökün uzamasını sağlar. Zaten uzama bölgesi dememizin sebebi budur. Doğru. 1 numaralı bölgede bulunan emici tüy yapıları bitki ile toprak arasında madde alışverişi yaparak bitkinin organik madde ihtiyacını karşılamaktadır diyor. Şimdi madde alışverişi yapar, doğru. Ama organik madde ihtiyacını karşılamaz. İnorganik madde ihtiyacını karşılar. Yani su ve mineral alır. O yüzden burada organik demesi yanlış olmuştur. Denizli şıkkı cevabımız. 1 numaralı bölgede bulunan emici tüylerin sayı ve yoğunluğu bitkinin yaşadığı ortama göre değişiklik gösterir. Evet, kök emici tüyler eğer kurak bir ortamdaysa daha fazladır. Nemli bir ortamdaysa daha azdır. Doğrudur. Cevabımız Denizli seçeneği olacak. Test 3, 3. sorumuz arkadaşlar. Diyor ki aşağıda verilenlerden hangisi bitkilerde yaprağın görevlerinden biri değildir? Bakalım. Fotosentez ile organik besin üretme. Evet, bitkinin yaprağında hem stoma hücreleri bulunur. Bunlar sayesinde fotosentez yapar, hem de mezofil tabakası bulunur. Şu palizat parenkiması, sünger parenkiması dediğimiz yapılar var ya, bunlar bulunarak fotosentez yapar. O yüzden doğru. Gaz alışverişini gerçekleştirme ve stomalar aracılığıyla gaz alışverişini gerçekleştiriyor. Doğru. Sekonder büyümeyi gerçekleştirme demiş. Sekonder büyüme enine kalınlaşma demektir. Yaprak da arkadaşlar enine kalınlaşma yoktur ve yaprağın böyle bir görevi de yoktur. Dolayısıyla bu yanlıştır. Boşaltım olayında görev alma. Evet, yapraklar atık maddeleri depo ederler ve yaprak dökümü gerçekleştiği zaman da boşaltım olayında görev almış olurlar. Terleme olayını gerçekleştirme yine stomalar sayesinde terleme olayını da gerçekleştirerek fazla suyun dışarı atılmasını sağlıyor. Ayrıca bitkideki ısı dengesini de sağlıyor. Cevabımız Ceyhan seçeneği olacak. Test 3, dördüncü sorumuz. Diyor ki aşağıdaki şekildeki farklı bitkinin gövde enine kesitleri verilmiştir. Buna göre Y bitkisinin sahip olduğu yapılardan hangilerine X bitkisi de sahiptir? Şimdi bakalım, ilk önce X ve Y bitkilerinin hangi bitkiler olduğuna bakacağız. İletim demetleri dağınık bulunuyor. Burada da arkadaşlar iletim demetleri Y bitkisinde kambiyum etrafında dizilmiştir. X bitkisi tek çenekli bir bitki iken, yani kapalı tohumlu bitkilerden tek çenekli bitkidir. Y bitkisi çift çenekli bitkidir. Çünkü çift çenekli bitkilerde kambiyum bulunur ve kambiyum etrafına iletim demetleri dizilir. Şimdi buna göre cevaplayacağız. Kökten alınan su ve minerallerin bitkinin diğer kısımlarına taşınmasını sağlayan ksilem. İkisinde de ksilem var arkadaşlar. Doğru. Yapraklarda fotosentez ile üretilen organik besinlerin köklere taşınmasını sağlayan floem yani soymuk boruları. Evet, ikisinde de var.
Gövdenin enine kalınlaşmasını sağlayan yanal meristem yani kambiyum. Bakın kambiyum hangisinde var? Sadece Y'de var. Dolayısıyla X'te olmadığı için bunu almıyorum. Bitkiyi dış etkilerden koruyan koruyucu doku yani epidermis diyor. Epidermis de her ikisinde de bulunur. Tek çeneklide de çift çeneklide de. Dolayısıyla 1, 2, 4 ortak olarak bulunur arkadaşlar. Cevabımız Denizli seçeneği olur. Test 3 5. sorumuz. Bitki yapısında bulunan saçak kökler ile ilgili ifadelerinden hangileri yanlıştır? Saçak kökleri öncelikle şu şekildedir arkadaşlar. Şurayı toprak olarak düşünün. Bu şekilde çok sayıda ince kökten oluşan köklerdir bunlar. Saçak kökler. Tek çenekli bitkilerde vardır. Yani tek yıllık bitkilerde bulunur. Dolayısıyla bir doğru. Ana kök yan köklerle aynı boyutta değildir. Arkadaşlar bu yanlıştır. Ana kök burada yan köklerle aynı boyuttadır. Bu bahsettiği kazık kökün bir özelliğidir. Kazık kök. Çünkü kazık kökte şöyle bir görüntü vardır. Bakın şu şekilde ana bir kök var. Yanında da küçük saçak kökler vardır. Bu şekilde bir görüntü vardır. Dolayısıyla bu yanlış. Mısır gibi bitkilerde bitkiyi toprağa sıkıca bağlar. Evet, mısır, taze soğan, bunu işte bu gibi bitkilerde arkadaşlar bitkiyi toprağa sıkıca bağlıyor. Doğrudur. Cevabımız hangisi yanlıştır dediği için yalnız 2 olacak Bursa seçeneği. Test 3 6. sorumuz diyor ki kapalı tohumlu bir bitkiye ait kök ucu büyüme bölgesinin boyuna kesiti ve primer büyümenin gerçekleştiği bölgeler aşağıdaki şekilde numaralandırılarak gösterilmiştir. Buna göre ABC bölgeleri ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi ABC bölgelerine önce isim vermemiz gerekiyor hangi bölgeler olduğunu. Şimdi C bölgesi hücrenin büyüme bölgesidir. Kökün büyüme bölgesidir arkadaşlar. Burada en ucunda kaliptra da var. B bölgesi uzama bölgesidir. Uzama. A bölgesi bakın kök emici tüyler ortaya çıkmış. A bölgesi nedir? Olgunlaşma bölgesidir. Olgunlaşma. Şimdi bakalım. Diyor ki C bölgesi apikal meristemden oluşan hücre bölünme bölgesidir. Evet, büyüme ve bölünme merkezi dedik. Doğru. B bölgesi hücreleri hızla dikey yönde uzayarak kökün boyca uzamasını sağlayan uzama bölgesidir. Evet, uzama bölgesidir dedik. Doğru, özelliği de doğru. A bölgesi epidermis hücrelerinin farklılaşmasıyla oluşan emici tüylerin bulunduğu olgunlaşma bölgesidir. Zaten emici tüyleri burada gösterdik. Emici tüyler epidermisin farklılaşmasıyla oluşuyor arkadaşlar. Doğrudur. Olgunlaşma bölgesi olduğu da doğrudur. Dolayısıyla hepsi doğru. Cevabımız Edirne seçeneği olacak.
Yedinci sorumuz test 3 7. soru. Fotosentez yaptığı bilinen bazı bitkilere ait kısımlar aşağıda verilmiştir. Otsu bitkinin yaprağı, otsu bitkinin gövdesi, otsu bitkinin kökü, bir de odunsu bitkinin yaprağı denilmiş. Neden? Çünkü bu otsu bitkilerin bu bölgeleri kloroplast taşıyabilir arkadaşlar. Taşıdığı için de fotosentez yapabilir. Bu yapıların ortak özelliği hangisinde doğru verilmiştir diye soruyor bize. Epidermis hücreleri arasında kilit hücreleri taşıma. Bu şimdi yaprakta bulunur. Yaprakta ama kökte bulunmaz arkadaşlar. Mesela otsu bitkinin gövdesinde de vardır ama kökte bulunmaz. O yüzden bu ortak değil. Kloroplast taşıyan hücrelere sahip olma. Şimdi şöyle söyleyeyim size. Az önce dedim ama kloroplast taşıma diye. Şimdi şu gövdede ve yaprakta kloroplast var ama otsu bitkinin kökünde kloroplast yok. Onlar farklı bir yolla fotosentez yapıyorlar. O yüzden bunu alamıyoruz. Bu da ortak değil. Epidermis hücreleri bulundurma. Epidermis her bitkide bulunur arkadaşlar. O yüzden epidermis bulundurma hepsinin ortak özelliğidir. Bitkinin her kısmında bulunur epidermis. Koruyucu bir doku olduğu için o yüzden C ortaktır. Sürekli bölünebilen hücrelere sahip olma. Sürekli bölünebilen hücreye sahip olmak gövdede ve kökte bulunur ama yaprakta bulunmayabilir. O yüzden bu da ortak değil. Kütikula ile çevrili olma, bu da yaprağın bir özelliğidir. Diğerlerinin özelliği değil. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan seçeneği olacak. Test 3 8. sorumuz diyor ki aşağıdaki şekilde çift çenekli bir bitkinin kökünün enine kesiti verilmiştir. Bu şekilde verilen bölümlerle ilgili aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Şimdi arkadaşlar iki tane yol vardır kökte taşınma yolu. Biri apoplast yol, diğeri de simplast yoldur. Apoplast yol hücrelerin arasından şu şekilde geçer bakın. Şurada. O zaman bu yeşille gösterilen nedir? Apoplast yoldur. Simplast yolda ise hücre zarlarından geçerek hücrenin içerisinden geçer. Burası da simplast yoldur. Simplast. Bakalım. Endodermis yapısında bulunan Kaspari şeridi suyun ksileme geçişini sınırlandırır demiş. Evet arkadaşlar, suyun ksileme geçişini Kaspari şeridi sınırlandırıyor. Böylece fazla su almamış oluyorlar. Doğru. Ksilemde su adezyon, kohezyon kuvvetleri ve aktif yolla taşınır demişim. Bakın ksilemde su adezyon ve kohezyonla taşınıyor ama aktif yolla taşınamaz. Çünkü ksilem cansız hücrelerden oluşur. Aktif yolla taşınabilmesi için ATP üretmesi gerekiyor. Ksilem cansız hücrelerden oluştuğu için ATP üretemez. O yüzden de bu yanlış olur. Pericycle yan kök oluşumunu sağlar. Evet arkadaşlar, pericycle yan kök oluşumunu sağlıyor. Doğru cevabımız.
Su molekülleri korteks kısmında hücreler ve hücreler arası boşluklardan geçerek ksileme kadar ulaşır. Bakın burada apoplast ve simplast yoldan bahsediyor. Doğru. Floem organik besinlerin taşınmasında etkilidir. Evet, floemden organik besinler taşınır. Doğrudur. Cevabımız Bursa seçeneği olur. Test 3 9. sorumuz. Diyor ki aşağıdaki görselde A ve B bitkilerine ait kökler verilmiştir. Buna göre bu kök çeşitleriyle ilgili hangileri doğrudur? Şimdi birinci köke A köküne baktığımız zaman bu kazık köktür. B kökü de saçak köktür arkadaşlar. Saçak kök. Bakalım diyor ki A bitkisi genellikle odunsudur. Evet, kazık kök genelde odunsu bitkilerde bulunur. Doğru. B bitkisinin yapraklarında sap bulunmayabilir. Mesela saçak köke sahip bir bitki düşündüğünüz zaman mısır bitkisi aklınıza gelsin. Mısırın yaprakları nedir? O koçanı sarar değil mi arkadaşlar? Sapı yoktur. O yüzden bitkinin yapraklarında sap bulunmayabilir. Doğru. B bitkisinde damar kambiyumu bulunur demiş. Damar kambiyumu demek enine kalınlaşmayı sağlayan kambiyum demektir. Saçak köke sahip olan bitkiler bir yıllık bitkilerdir. Dolayısıyla bunlarda enine kalınlaşma görülmez. O yüzden damar kambiyumu da bulunmaz arkadaşlar. 3 yanlıştır. Hangileri doğrudur dediği için cevabımız Ceyhan seçeneği olacak.